Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ecrin. Bugün sizlerle yeni bir bilgilendirme videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Yan komşularım birazcık bağırıyorlar da çocuklarına. Cam da kapalı ama ben bir camı kapatıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar camı kapattım. Artık ses geliyor mu gelmiyor mu pek bilmiyorum ama sanırsam gelmez. Şurada yavru bir at var arkadaşlar. Neyse sizi daha bekletmeden hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar gerekli malzemelerimiz bunlar. 6 tane yumurtayı buraya koyuyoruz. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız bu diamond bir sürü mod indirdiğimden böyle olmuş arkadaşlar. Diamond feather yani tüy, su, obsidian, blaze rod, bilmiyorum yani fide arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Bunlar böyle durunca çok zor çıkıyorlar. Yani çıkmalarını bile ben göremedim yapmama rağmen. Biz hemen çıkması için başlayacağız. Biz de kayışta onları tutabiliriz. İlk diamond ejderhamızı yapalım. Arkadaşlar yumurta yerine şey alalım, çit alalım ki onları bağlayacağız. Çıkmış işte. Arkadaşlar diamond ejderhalarımız. Bunların büyütümünü de size göstereceğim. Hızlıca büyüyebiliyorlar arkadaşlar. Bunu buraya bağlayalım. İkinci olarak da tüy. 2 dakikaya çıkıyor arkadaşlar. Bu buz ejderhasının tüy olduğuna bakmayın. Bunu da buraya yerleştirelim. Üçüncü olarak da su. Birazcık bekleyebiliriz arkadaşlar çıkması için. Yani güzel bir mod. Çıktı da su ejderhası. Gel canım benim bir tane. Yani bilgisayardaki gibi pek iyi değil mesela. Bunlardan şey çıkartamıyoruz. Ateş mateş çıkartamıyoruz ağzından. Ama olsun arkadaşlar. Bu obsidyen ejderhası. Gece de oluyor. Neyse gece sürüş yaparız biz de, sıkıntı yok. Ve Blaze yani ateş ejderhası çıktı da. Yarısı sesi çıkartıyorlar. Çok garip. Sonra şöyle bağlan bakalım. Ve son olarak da fidan ejderhası. Çok saçma gibi gözüküyor ama. Hadi çık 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 çık. Hadi çık hadi çık hadi çık çık çık. Aha, çıktı arkadaşlar. Ya bakalım nereye gidiyorsun sen koçum? Da böyle. Ya şöyle şuraya yapıştıralım. Arkadaşlar gece görüşmek üzere içip hemen devam edeceğim.
Arkadaşlar gece görüş iksiri bu modda olmuyormuş. Ben de o yüzden hazır fırsattan yattım, kalktım. Sabah oldu işte. İşte böyle. Şimdi ilk bugünümüzde size bunları büyütmeye yapacağım arkadaşlar. Hemen bunları çıkartıyoruz. Şimdi bu fidan ejderhası olduğundan buna böyle basıyoruz. Bas bas bas. Basılı tutunca olmuyor. Bas bas. Bakayım. Yok, basılı tutunca olmuyor. Basıyorsunuz. Basıyorsunuz. Ve büyüyor arkadaşlar. Hep böyle duruyor. Arada bir yürüyor. Basılı tutunca, yani basınca büyüyor. Herhangi bir şeyle de basabilirsiniz yani. İlla kendi şeyinden değil. Hatta uçabiliyor. Uhu. Hatta size göstereyim arkadaşlar nasıl olduğunu. Bakın böyle alttan böyle gözüküyor. Yani çok güzel. Aa, pislik beni aşağı düşürdü. O da kendi düşüyor. Ne kadar yukarıdan düşerse düşsün ölmüyor. Şimdi buraya yapalım. Aşk bir büyür, hadi uzaklaşma. Ama küçük halleri daha güzel. Kendi kendilerini büyüyorlar mı ona da bakmadım hiç. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Bizim ejderhamız da bu arada nereye gitmiş böyle? Arkadaşlar bana da aynı, bunu da böyle biniyoruz. Hatta bunu da gösterebilirim. Böyle. Aşağı inmek için de aşağı bakıyorsunuz. Yani bu sağa sola falan yönlendirmiyor. Bunu daha az aşağı inmek istiyorsunuz. Direkt geri düşün. Ama Survivor'dasınız. Survival'daysanız. Yani Survivor moddasınız. Tavsiye etmiyorum. Üçüncü olarak obsidyen. Aha büyüdü. Bu mor renk çıkıyor arkadaşlar. Bunu göstermeme gerek yok sanırsam. Gene bu da uçuyor. Yani hepsi uçabiliyor ama ağzından ateş ateş çıkmıyor arkadaşlar. Bunun şeyin çiti nerede? Senin çitin neredeydi? Ha, şurada. Dördüncü olarak su. Ejderhası. Nasıl? Aha büyüdü. Bir yere su koydum. Evet. Bunu her seferinde yapıyorum. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Yüzümüz böyle. Bu da uçuyor. Hepsi uçuyor daha doğrusu. Gel bakalım oraya. Seni 200 bacaksız. Bak bunu çitteyken de yapıyorsunuz. İşte bu da böyle. Bu da ejderhası gibi duruyor. <laughs> Basalım şöyle. Ve bu da diamond ejderhası. <laughs> Hadi hadi diamond. Ay ay ay, tamam tamam, dur bakalım. Bu da böyle. Aa, Fenerbahçe. <laughs> Gel bakalım. Bağlan bakalım. İşte arkadaşlar modumuz böyle. Umarım beğenirsiniz. Beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.